Merhaba sevgili arkadaşlar, size çok güzel bir akşam diliyorum. Bütün bu videolar arasında size kısa gelecek günlerle alakalı bir video çekmek istedim. Çünkü çok önemli günler içindeyiz. Neden derseniz Neptün gezegeni ayın 4'ünde ileri adım atacak. Size bununla ilgili bir video çekmiştim. Ve aslında Neptün gezegeni şu günler gölge günlerin içindeler. Ve özellikle ayın 29'undan sonra bayağı etkisini gösterecektir sevgili arkadaşlar. Ve o yüzden size burada bunun konularını birazcık böyle bakmak istiyorum daha doğrusu. Şimdi gölge günleri deyince bu ne anlama geliyor? Yani şimdi Neptün biliyorsunuz balık evinde inançlarla, iç dünyamızın inançlarıyla alakalı ve tabii ki gölge deyince bu da yani yanlış inançlarla alakalı bir takım konular olabilir. Ya da takıntılı duygusallık içinde olabiliriz. Ya da herhangi bir şeyler duyarız, öğreniriz ve bunun gerçek olduğuna inanırız gibi konular sevgili arkadaşlar gelecek zamanda yaşayabilirsiniz. Ama illa yanlış olması gerekmiyor ve belki fark edersiniz artık benim, hey ben şimdiye kadar bir şey inandım, güvendim insanların yapacaklarına ve fark ediyorum ki bu güvendiğim insanlar beni yarı yolda bırakıyorlar ya da bana sahip çıkmıyorlar ve artık ben kendime sahip çıkmam gerekir gibi konular da gündem olabilir. Yani bunun illa bunun aşırıya gidiyor yalnız. Yani bu gölge günleri demesi anlama gelmiyor. İlla yanlış duygular içindesiniz. Duygularınız doğru olabilir ama birazcık fazla tepki verebilirsiniz. Yahut da artık duygularınıza sahip çıkma gibi konusu olabilir. Şimdi sevgili arkadaşlar özellikle yarından sonra böyle yarın yavaş yavaş başlar. Ayın 28'inden sonra sevgili arkadaşlar. Çünkü aslında böyle 28'inden sonra yarından sonra arkadaşlar şöyle bir düşünce içine girersiniz. Ya artık ben sıra dışı bir şey mi yapayım acaba? Artık ben bir değişiklik mi yapayım? Çünkü böyle artık Mars da retroda olduğu için ikizlerde burada belki iletişimler doğru yürümeyebilir son zamanlar. Yani burada iletişimler bir türlü olmayabilir. Özellikle parayla olan ilişkileriniz, ikili ilişkiler yahut da bir takım konuşmalar sevgili arkadaşlar. Burada doğru yürüme belki ticari hayatınızda olabilir, belki kardeşlerinizle olabilir, belki iş yerinde olan konuşmalarla olabilir. Artık hangi evdeyse gezegenleriniz. Burada aslında bir türlü sanki olmuyor ve şu anda böyle duygusal olarak da yahut da böyle bir hırs gelebilir içinizde. Ve burada bir şeyleri artık değiştirmek istiyorsunuz. Artık beklemek istemiyorsunuz. Artık çözüm istiyorsunuz hayatınızda. Artık bir şeylerin değişmesini istiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada özellikle ayın 29'unda sevgili arkadaşlar. Ben şimdi biraz ileri gideyim burada.
Şimdi sevgili arkadaşlar, burada aslında şöyle bir şeyler olabilir. Yarından sonra başlar, yarın akşamdan sonra özellikle başlar bu enerji arkadaşlar. Burada belki nasıl diyeyim, fark ediyorsunuz, ben artık bir yenilikler hayatıma getirmek istiyorum. Belki burada bilmediğiniz bir takım olaylar olur. Yahut da beklenmedik bir takım olaylar olur. Bir şeyler öğrenirsiniz ya da bir duygusallığın içine girersiniz, bir inancın içine girersiniz. Ve burada önemli olan şunu yapmanız gerekir. Bu inanç, bu inandığınız şeyi arkadaşlar ya da bu istediğiniz şeyi düşünün. Acaba bu şeyi ben gerçekten istiyor muyum? Veyahut da istiyorsam neden harekete geçmiyorum? Bakın, neden harekete geçmiyorum? Bu analiz edin. Ya ben bunu gerçekten hayatımı istiyor muyum? Ben bunu hayatıma istiyorsam ne yapmam gerekir hayatımı istemek için? Burada daha fazla böyle bir analiz yapın. Bir kağıda yazın. Ben şu anda neden bu kadar duygusal tepki veriyorum? Ben burada bir şey öğrendim. Acaba bu öğrendiğim şey doğru olabilir mi? Ve daha fazla hedeflerinize doğru sevgili arkadaşlar, istediğiniz şeye doğru bir sorumluluk almayı düşünün. Ya da deyin ki evet ben burada bir şey istiyorum ama benim neden burada cesaretim yok? Ben burada bir şey istiyorum. Acaba ben bunu neden ele geçiremiyorum? Mesela ben bir iş yerine başvurmak istiyorum. Diyorsunuz ki ben çalışmak istiyorum, çalışmak istiyorum ama hiçbir yere başvurmuyorsunuz mesela. Yani yahut da bir insanla bir diyalog istiyorsunuz ama bir diyaloga geçmiyorsunuz mesela. Yani burada daha fazla böyle bir analiz edin. Sorun nerede aslında? Ve bu sorun nasıl çözülür? Yani bu duygularınız için sorumluluk almayı deneyin arkadaşlar. Eğer bunu yapmazsanız burada çok fena patlama olacak. Size şimdiden söyleyeyim. Burada ya kendinizi kurban edeceksiniz. Çünkü duygu patlaması çok aşırı bir şekilde gelecektir. Yahut da başkaları tarafından kurban olunabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burada gerçekten ya kendiniz tarafından ya kendi kendinizi kurban edersiniz ya başkaları sizi kurban eder. Ama şöyle kurban eder çünkü siz yanlış tepkiler verdiğiniz için yahut da sorumluluklarınızı yerinize getirmediğiniz için yahut da siz mesela bir şeyler yapıyorsunuz ama sorumluluklarınızı yanlış yerine getiriyorsunuz. Söz verdiniz, sözünüzü tutmuyorsunuz. Yahut da bir şey istiyorsunuz hayatta ama istekleriniz için sorumluluklarınızı yerine getirmek istemiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben çalışmak istiyorum diyorsunuz ama iş aramıyorsunuz gibi düşünün. Yahut da diyorsunuz ki ben biraz kendime dinlenmek istiyorum ama kendinize vakit almıyorsunuz. Yahut da bir kavga oldu, gidip kavgayı çözmek için bakmıyorsunuz gibi konular sevgili arkadaşlar. Eğer burada duygularınıza, hedeflerinize, isteklerinize ya da başkalarının düşüncelerine sorumluluk alırsanız bu zaman Bunu çok olumlu yaşayacaksınız. Hiç böyle kavga mavga hiçbir şey olmayacaktır sevgili arkadaşlar. Burada önemli olan bir de şöyle var. Aslında burada yeni bir düzene girme şansınız var çoğunuzun. Bakın, yeni bir düzene girme şansınız var. Burada sıra dışı bir düzeni birden aniden duygularınızı sorumluluk alırsanız hiç beklenmedik yeni bir güzel bir düzenin içine girebilirsiniz sevgili arkadaşlar. İstediğiniz şeyi çünkü elde edeceksinizdir. Hedeflerinizi elde edeceksinizdir. Şimdi burada ama şöyle bir şey daha olacak arkadaşlar. Şimdi dikkatli olmayan insanlar için burada aniden bir düzeniniz patlama enerjisine girebilirsiniz. Ben devam edeyim burada birazcık şimdi. Bakın arkadaşlar, özellikle ayın 30'una geldiğinde, bakın 29'u 30'u geldiğinde bu iki günde burada eğer bir olay olur, bir şeyler duyarsınız, arkasını araştırmazsınız, burada bir evlilik patlar. Burada bir düzen patlar, burada bir anlaşma patlar. Burada mesela yola dikkat etmezseniz bir araba kazası olur. Özellikle yollarda, araba kazalarında, iletişim kazalarında, konuşma kazalarında burada çok çok dikkatli olun. Ya da burada belki bir başka insanın değerine değer vermezseniz, başka insanların düşüncelerine değer vermezseniz, çünkü başka insanlar diyeceklerdir ki bu insan benim değer vermiyor, burada bir patlayış olabilir. Ve burada çok güzel dostluklar patlayabilir sevgili arkadaşlar. Burada evlilikler patlayabilir. Burada kazalar olabilir ve bu günlerde biraz size tavsiyem dikkatli olmanızı dilerim. İyi analiz yapın bu günler. Ondan sonra devam ediyoruz. Ya böyle zaten ayın bir de çok duygusal olacaksınız sevgili arkadaşlar. Ama ayın ikisinden sonra burada aslında şansınız var yeni bir başlangıç yapmak için. Yani burada aslında savaş enerjisi içine gireceksiniz. Eğer ayın böyle ikisi, bakın ikisi, üçü birazcık böyle sizi zorlayacaktır. Ayın ikisi, üçü, dördü. Bugünler çünkü ayın dördünden sonra çünkü Neptün de durakladığı için aslında burada bir şeyler eğer iyi analiz etmeyince burada ikisinde, üçünde, dördünde aşırı yanlış tepkiler verebilirsiniz. Ama eğer doğru analiz ederseniz bu yaptıklarınızı, o zaman burada çok güzel şeyler elde edeceksiniz. Yani bu duraklama size artık diyor ki aslında hey, sen burada bir şey istiyordun. Senin burada iç dünyan vardı diyor aslında. Sen bu yanlış duygulardan bir çıktın mı diyor aslında size. Ve bu yanlış duygulardan, yanlış inançlardan, yanlış düşüncelerden çıkan insanlar burada gerçekten güzel hediyeler alacaktır. Burada güzel şeylerin başlamak için bir harekete geçecektir sevgili arkadaşlar. Özellikle burada ama dikkat etmeyen insanlar, yani kendisiyle barışık olmayan insanlar yahut da ne istediklerini bilmeyen insanlar, hedefine sahip çıkmayan insanlar burada belki elde ettiklerini yıkıp dökecekler ve dökmek için de ellerinden geleni yapacaklardır. Ve şöyle bir durum da var arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bir olay oluyor. Hiçbir olay tek başına olmaz. Çevremizdeki insanlar dolayında da olur arkadaş. Hiçbir kaza tek başına olmaz. Muhakkak en azından ikinci bir kazanın olması, arabanın olması gerekiyor ki bir kaza olsun. Yani burada eğer sinirlerinize hakim olmazsanız çevrenize de, ailenize de, başkalarına da, davranışlarınıza da, davranışlar şeklinde de zarar verebilirsiniz. Bunu da bilin sevgili arkadaşlar. Ya burada birazcık aşırılık, neden derseniz biliyorsunuz güneş tutulması oldu, ay tutulmaları oldu ve artık yay yeni ay da devreye girdi biliyorsunuz ve yakında da zaten ikizler dolunayı olacak. Bir de zaten bu yüzden gölge günleri de olduğu için artık yeni konular, bir şekilde hayatınızın değişmesi gerekiyor. Bir şekilde olayların olması gerekiyor. Ve burada aslında sizi harekete geçirmek için yani bazılarınızı kandıracaklar gezegenler. Yani bazılarınızı duygu patlaması yaşatacaklar. Belki bazılarınızı hataya düşürecekler. Bazılarınız da artık istedikleri şeyler için, harekete geçirmeleri için bir takım duyguları ortaya geçirecekler arkadaşlar. Ve bu konu olduğu için aslında size ben bu videoyu birazcık böyle paylaşmak istedim. Çünkü özellikle yani ayın 5'ine kadar çok büyük olayların olduğunu ben düşünüyorum. Yani burada çok çok ciddi olaylar olacak. Zaten daha da sonra da olacak. Çünkü göreceksiniz zaten böyle 12. ay çok, 12. ay, 1. ay çok çok olaylı bir aydır sevgili arkadaşlar. Yani burada patlamalar, olaylar, tartışmalar, birleşmeler, yeni aşklar, eski aşkları bırakmalar, yeni ilişkilere girmeler, yeni işlere girmeler, arabaları almalar, şudur budur bir sürü olaylar sevgili arkadaşlar. Göreceksiniz olacak ama bu zaten şimdi ilk başlangıç ve her zaman bir işe nasıl girişilirse öyle devam eder. Ona göre bu videoyu size kısa bir şekilde anlatmak istedim. Bundan sonra ama yine burç burç devam ediyorum <laughs> sevgili arkadaşlar. Size çok güzel bir akşam diliyorum ve kendinize iyi bakın.